Damla damla içiyorum elinden aşk iksirini. Yavaş yavaş çözüyorum manayı ve gizlerini. Işık tuttu bakışların, aydınlattı benliğimi. Ben, ben oldum sayende biliyor musun? Sensiz eksik olduğumu bilmeden yaşıyordum. Hayat böyle zannedip yaşayıp gidiyordum. Aşkı hayal ederek belki bir gün diyordum ama senle ben oldum biliyor musun? Yaşamak, tatmak gerek bu özel mutluluğu. Bilmiyordum böylesine aşka muhtaç olduğumu. Ancak şimdi anladım senin için doğduğumu çünkü senle ben oldum biliyor musun? Bilmiyordum senden önce böyle sevildiğimi. Bilemezdim, boş yaşadım, tükettim gençliğimi. Şükürler olsun Rabbim, tattırdın bu sevgiyi. Ben, ben oldum seninle biliyor musun? Biliyor musun?